Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzak ama çok uzak memleketin birinde bir değirmenci yaşarmış. Değirmenci büyük oğluna değirmenini, ortanca oğluna eşeğini, küçük oğluna ise kedisini miras bırakmış ve bu dünyadan göçmüş gitmiş. Küçük oğul kediye bakıp "Bir kedi ne işe yarar ki?" demiş. Kedi, <laughs> "Siz hiç merak etmeyin efendim. İnanın bütün hayatınızı değiştireceğim." Miau, demiş. "Bana bir çift çizme, çuval ve havuç verin." Miau. Küçük oğul kedinin isteklerini vermiş. Kedi ormana gidip çuvalı açmış ve bir ağacın arkasına saklanmış. Çok geçmeden bir tavşan havucu yemek için çuvala girivermiş. Kedi hızla çuvalın ağzını bağlayıp sarayın yolunu tutmuş. Kedi kralın huzuruna çıkmış. "Kralım, size efendimden küçük bir armağan getirdim." Miau. Kral hediyeyi pek beğenmiş. Bundan sonra kedi her gün krala farklı bir hediye getirmiş. Hediyelerin sayısı arttıkça kral kedinin efendisini pek merak etmeye başlamış. Kedi kral için hediye ararken çok verimli tarlaların olduğu bir yere gelmiş. Çalışmakta olan çiftçilere "Miau, bu tarlalar kimindir?" diye sormuş. Kötü kalpli bir deve ait, bizi bütün gün çalıştırır demişler. Çiftçiler böyle dert yanınca kedinin aklına bir fikir gelmiş. Miau, size yardım edebilirim ama söylediğim her şeyi yapmalısınız, tamam mı? Miau, demiş. Çiftçiler onun teklifini kabul etmişler. Birkaç gün sonra sahibine "Sizden bir ricam olacak." Miau, demiş. "Nehre girip biraz yüzün." Miau. Genç bu isteği tuhaf bulsa da yerine getirmiş. Giysilerini çıkarıp nehirde yüzmeye başlamış. Kedi giysileri saklamış ve beklemeye başlamış. Kralın arabasını görünce kedi arabanın önünü kesivermiş. "Sahibim haydutlar tarafından soyuldu. Onu nehre attılar. Miau!" diye feryat etmiş. Kral hemen muhafızlara genci kurtarmaları için emir vermiş. Kedi, "Haydutlar sahibimin elbiselerini de çaldılar. Miau!" demiş. Kral muhafızlarıyla gence giysi de göndermiş. Genç kralın huzuruna çıkmış. O sırada kralın yanında kızı da varmış. Genç prensesi görür görmez ona aşık olmuş.
Genç kız da çok hoşlanmış gençten. Kral,
Uzun zamandır sizinle tanışmayı bekliyordum. Buyurun, beraber seyahat edelim,
demiş. Genç adam arabaya bindiğinde kedi hızla uzaklaşmış. Bakımlı tarlalara gitmiş. Çiftçileri etrafına toplamış.
Miau, az sonra buraya kralın arabası gelecek. Kral bu tarlalar kimindir diye sorarsa, yanınızdaki gencindir diyeceksiniz, tamam mı? Miau. Bunun karşılığında ben de sizi devin elinden kurtaracağım. Miau,
demiş. O sırada araba uzaktan görünmüş. Kedi koşarak oradan uzaklaşmış. Kral,
Bu tarlalar kimindir
diye sormuş. Çiftçiler hep bir ağızdan,
Yanınızda oturan genç efendindir kralım.
Evet evet, yanınızda oturan genç efendinindir efendim kralım, demişler. Kral beğeniyle gence gülümsemiş. Kedi devin yaşadığı şatoya gitmiş. Dev kediyi karşısında görünce sinirlenmiş. Efendim lütfen kızmayın. Miau. Sizin istediğiniz her kılığa büründüğünüzü öğrendim. Doğru mu bu? Dev kahkahayla gülmüş ve arkasından bir aslana dönüşmüş. Kedi, peki fareye dönüşebilir misiniz diye sormuş.
Miau.
Dev minik bir fareye dönüşür dönüşmez kedi onu bir kafese hapsetmiş ve hizmetkarlara,
Birazdan kralın arabası gelecek. Miau. Ona bu şatonun sahibinin yanındaki genç olduğunu söyleyin, tamam mı? Miau,
demiş. Az sonra kralın arabası şatonun önüne gelmiş. Kral,
Bu şato kimindir
diye sormuş. Hizmetkarlar,
Efendim yanınızda oturan genç efendinindir,
demişler. Kral genç adamı çok beğenmiş ve onu kızıyla evlendirmiş. Genç adam kedisini baş tacı yapmış ve bir daha yanından ayırmamış ve ona bir çift çizme almış. Bundan sonra ona çizmeli kedi demişler. Ve hikaye burada böyle bitmiş.